Osman abi bak buraya basarsan üç ediyor.
Olur olur. Benim olur.
Buraya basarsan üç.
Hı hı.
Sonra dört ışık yanıyor.
Hı hı.
Beşinci de kapanıyor.
Tamam.
Heh.
Benim benim iyi yani.
Ha. Bak. Sen de seneye bir daha tokuşacağız.
Tabii.
Ben ne güzel konuşacaksın.
Tabii tabii.
Söz veriyorum.
E, tabii. <laughs> Ben de usulsun geliyor mu?
Tamam.
Usul usul geliyor diye.
Geldi yani.
Ben
İnşallah tabii.
Başladı zaten biraz konuşmaya.
yok daha neler konuşacağız.
<laughs> İnşallah tabii.
Da, daha daha yoracağım onu ben.
<laughs> Tabii tabii olur yani tabii.
Ee, hoş geldiniz Muhammed, sen hepiniz.
<laughs>
Sağ ol.
Arkadaşım
Rıfat.
Rıfat'ım benim. İlk gün ona bir nutuk çekmiştim, hatırlıyor musun? Ne nutuktu ama, bir saat mi sürdü, iki saat?
Bak bak, kaptan dede var bak askerde.
Ha?
Dede bak, kaptan dede.
Dede. Ha.
Kaptan dede bak.
Gel bak kimi göstereceğim sana.
İsim dedesi.
Şey bulabildiler mi uzatma?
Kaptanım ben getiriyor. Getirdim makineyi tabii.
Ha yok yok, uzatma gelecek.
Kim bu? Kim bu?
Getiriyor getiriyor.
Kim bu?
Dede bak.
Kaptan dedim.
Kaptan dede bak.
Kaptan dede.
Tam adı gibi bir kız bu.
Hı? Adı gibi.
İsmine yakışır bir kız. Böyle çok cesur.
Evet evet. Evet evet. Ben ona ne şiirler yazıyorum değil mi Altuğ?
He, okuyor.
Evet.
<laughs> Ozan okuyor bize.
Asketesin askete. Hadi gidelim baskete. Olamaz mı?
Olur.
Gayet de güzel oldu.
Oldu ya.
Oldu bitti bile.
Tamam tamam o zaman.
Gayet.
Hatta hasta olmasaydınız rahatsız denize falan girecektiniz onunla.
Ha? Evet evet inşallah. Ya bütün plan, kurduğumuz
İnşallah.
Olacak İnşallah.
planları iki tane mantar, mikrop bozuyor işte.
Tabii.
Evet, evet.
Böyle bir şey. Şimdi ben Eyüp Aleyhisselam'la özdeşleştiğim için ölene kadar bir şey çıkacak karşıma. Ölene kadar. Ha diyeceksin ne kadar da şeysin ya, nane mollasın. Öyle bir şey yok. Nane molla değil.
Değil, değil.
Hepinizden sağ olun. Sen de kaç saat çalıştın? yedi saat.
Evet.
altı saat kırk beş dakikada e, Türk Uzay Ajansı'nın atacağı yeni teknoloji Challenger.
Roketler.
Mekik.
Mekik.
Mekik arkadaşlar. Üzerine balistik hesaplarımızı yaptık. Bırakmadılar beni. Ben de onları bırakmadım. Bir baktım daşka olmuşum üst üste. Ya öyle. Dedim ki bu kadar millete ayıp etmeyelim, gidelim. Kaç gündür gidemiyoruz.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Ha gidememenin sebebi var yani.
Evet.
Tabii tabii.
Evet.
Sen yatağına kalkıp gelebildin mi?
Evet. <laughs> Biraz.
Var bir sebebi.
Gerek
Tabii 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 tabii.
Ha, öyle. Yani iğne çuvaldız meselesi,
Çok çok.
Evet.
evet.
<laughs>
Ama hayal ettiklerimiz neydi? Kaptana gideceğiz, sarılacağız. Asketeyi göreceğiz, vereceğiz eline.
Asketeyle denize gireceğiz.
Öyle değil mi?
Evet.
Onların hepsini bana gösterdiniz dualarınızda. Yaşadım.
Tabii.
Evet.
Yaşadım. Yani ben de şey bol, aralık bol, zaman aralığı bol.
Evet.
Çekmece bol bende. İşte böyle arkadaşlar. Yaptım mı?
Hayret bir şey. Onun buldun ya bula bula. Ev elektronik dolu arkadaşlar. Çöplük.
Hı.
Çöplüğü ayıklayamıyoruz. Tutsana onu. Kendine tut.
Tamam.
Kendine. Ha. Hayır
Senin daha iyi.
Sıra size tut.
bana değil. Kendine tut.
Senin daha iyi.
Ke- kendine tut.
Sen daha iyi.
<laughs> Tamam.
Kendine tut.
Dinle dinle.
Sen öbür dünyayı gördün gel getirdik seni zorla. Hadi otur. Kendine tut onu.
Zaten doktorlar daha inanamıyor bunun nasıl kalktığına zaten.
Ha? Ha, evet.
Doktorlar nasıl olduğuna inanamıyorlar.
E, inanamasınlar. O onların imtihanıydı.
Kaptanı buraya mı alalım?
Evet.
Bak her akrabana güvenmeyeceksin.
Buraya mı?
Tabii tabii.
Dur dur sen oradan çekil, yapacağım ben.
Kaptanım.
Akrabaların içinde iyileşmemeni isteyen var şu anda.
Evet. Hı hı.
Şunu al.
Herkese güvenirsen yanarsın.
Tabii tabii tabii.
Sen Allah'a güveneceksin ve
Evet.
Buraya getirsin.
Allah'ın sana tanıştıracaklarına güveneceksin.
Tamam tamam dur gelir böyle.
Evet.
Öyle. Bak bir daha söylüyorum. Sakın başkasına güvenme.
Tamam geliyor.
Tabii tabii.
Burada olanlara güven.
Açalım o kapıyı.
Burada kaç kişi var bunlara güven olsun.
Evet. Sade bu.
Buraya, buraya alacağız kapıyı.
Hı hı.
Tamam.
Tabii.
Başkasına güvenme. Ha biraz diyeceksiniz çok saçmaladık falan filan.
Evet.
Hayır.
Geliyor geliyor.
Tabii.
Hayır öyle gerekiyor.
Evde de bu kadar uzak değil.
Tabii.
Öyle gerekiyor. Sizin yorumlarınızı bilmiyorum. Bir, bir sürü tabii kardeş, çocuk her şey var. Abla var, bilmem ne var. Ama olmaz yani.
Tabii.
Ya bir insan bir kardeşe dua eder ya.
Tabii.
Başkasını öldürecek misiniz? Orada deneme tahtası mı falan. Ne biçim laflar bunlar ya? Bunları sen söylemedin. Kimse getirmedi. Kimse getirmedi. Dolandırılıyorsun. Ne demek ya? Peygamber kaç kişi dolandırdı ya? Borçlu öldü adam ya.
Evet. Evet.
Osman'ım buradan çıkacak sonuç şu. Şey etmeyeceğiz. Ee, insanlara. Önce yok bir şey olmaz bir şey olmaz. Bırak çocuk ya konuşacak tabii. Önce hani derler ya takkeyi külahı başımızın önüne koyduk. Önce diyeceksin ki sağduyu var ya.
Hı hı.
Bak Allah bize Rabbiniz kim dediğinde Kalubela'da sağduyu cevap verdi. Sen sustun.
Tabii. Hı hı.
Sağduyu cevap verdi. Sağduyu. Rabbim sensin dedi. Sağduyuyu şöyle bir kapatın gözünüzü. Ben önünüze gelir. İki ihtimal vardır. Keskin. Siyah, beyaz.
Hı hı.
Belki yok. Yapalım da zamanda görelim. Falan filan yok yani. Öyle bir şey yok. Onu koyduğun zaman başının önüne, üstüne iki renk vardır.
Tabii.
Siyah ve beyaz. Üçüncü renk yoktur.
Hı hı.
O renk geldiğinde dersin ki ben buna güveniyorum veya güvenmiyorum. Anlatabildim mi? Ama paranoyanın çoğu da boşa gittiği için, siyah beyaz değil grilere boğulduğu için
Evet. Aynen, aynen.
Orada birkaç kişiye kulak verirseniz sizin sağduyunuz gelmez, yerine vesvese gelir. Sana çok vesvese bindirdiler aile boyu, aile boyu.
Hı hı. Hı hı.
Allah'a şükür Madame ve Monsieur Duran şey ettiler, direndiler, tercihlerini yaptılar.
Evet. Evet.
Bu konuda iki candaşım, canlarım, ciğerlerim, ikisi de bana e, güç verdiler.
Tabii.
Ben bırakalım dedim. Hatırla.
Ben mecbur değilim dedim.
Ben bırakalım dedim.
Evet.
Yani gidip de Fransa'ya gidip birilerini mi ikna etmem lazım?
Tabii.
Böyle saçma şey olur mu Osman?
Tabii. Tabii. Hı hı.
Neyse.
Allah razı olsun. Bütün bu grubun sayesinde
O belki hepsini e,
Tabii.
bugünlere geldik. Allah hepinizden razı olsun.
algılayamıyor olabilir. Ben biliyorum sizin.
Ben mesajımı verdim.
Tabii.
O artık onu anlayıp buraya dökecek işte.
Tabii.
Siz de haber verseniz de vermeseniz de.
Hı hı.
Bak buradakiler dostun.
Hı hı.
Kaç kişi varsa.
Hı hı.
Ya işte böyle bir şey bu.
Tabii. Tabii tabii.
Evet. Ah, çekimde miyim?
Çekim mi alıyorsun?
Evet.
<laughs> Öyle mi?
Kayıttasınız kaptanım.
Bakayım canlarım benim orada.
Baştan uyarsana.
Nerede ailen gönderdin mi? Re- resimlerini gördüm.
Buradalar, buradalar.
Bir, bir, bir ara onlar da gelir.
Tabii tabii.
Gelmeyen grup var bende şey ya. E, ne derler? Bayramlaşmayan.
Bayramlaşmayan var.
Heh.
Gelirler onlar, buraya gelirler.
Ha öyle.
Parça parça geliyor.
Belki bir şey daha yaparız. Bir şey daha yaparız. Ha, ne derler? Bir bayramlaşma. Bu, burası güzel, bana yaradı şu anda.
İyi maşallah.
Geliyor mu?
Ha, geliyor geliyor.
İyi, çok iyi.
Osman'dan çıkaracağımız çok büyük dersler var. Bunu şöyle anlatırlar. Ee, eskiden Engizisyon döneminde bütün Engizisyon yapan papazların tamamı, yani sen kafirsin diyor. Niye kafirsin? Şu komşu şu komşunun şeyini silkelemiş, halısını, üzerinden toz yağmış aşağıya. O, cadıyla konuşuyor. Hadi götür.
Bitti.
Gitti ya, gitti, gelmeyecek.
Ya, yanacak.
Ha gelmeyecek. Bitti o gidiş, o gidiş. Öyle bir devirdi. O devirde şöyle bir çıkarım oldu Orta Çağ'da. Allah'a inanıp güvenmemek terimi. Bunu hatırladınız mı kelimeyi?
Evet.
Evet, çok hem de çok iyi.
He?
Tayyip Erdoğan'ın
Evet.
Allah'a güvenip, şey Allah Allah'a inanıp
İnanıp güvenmiyor.
Ya.
sen beni cehenneme korursun hayat boyu deyip kafa tutmak.
Emin Erdoğan WikiLeaks'te çıkıyor ya kaydı. Recep Bey e, Allah'a inanır ama güvenmez diyor.
İşte bu Engizisyon'dan beri en büyük sıkıntımız. Arkadaşlar, Allah'a inanıyorsanız, ki ilk kere inanıyorum. Allah'a inanıyorsanız lütfen güvenin. Ya bunu söyleyeceğime pişman oldum ya. Bunu söylememem lazım. Allah'a güvenin dememem lazım. Nefsimizle ilgili bu.
Ya nefsimizle ilgili. Neyse bayram havasına girelim, yumuşatalım ortalığı. Bak sen farklı değilsin, ikimiz de ağlıyoruz.
Evet. Tabii. <laughs> Biraz. <laughs>
O kadar can can olduk ki. Kafa kafa olduk hep.
Allah razı olsun.
Canım.
O kadar çok olduk yani.
O ameliyattan çıkamazdık kaptanım.
Tabii biliyorum. Biliyorum yani.
Çıkamazdı başka türlü.
Eşref Yalçın da çıkamazdı.
Aynı. Aynısı.
Aynı. Ona da kafa attım. Bir kafa attım, teneke gibi yamulmuştu, düzeldi kafası. <laughs> Bak sana da kafa atarım. <laughs>
İlk röntgende, M R'da şuradan şuraya olan Eşref'in kırığı, şöyle olan kırık, bu da ayrılmıştı. Bir saat sonraki filmde şuraya indi.
Doktorlar da hayret içinde.
Şok doktorlar.
Evet. <laughs> Onlar da biliyor.
Bir saatlik röntgen farkında şuraya kadar indi.
Ne?
Onarıldı her taraf komple. Dünya semasında.
Son gittiğinde hastaneye tanıyamadılar.
Ya.
Emel'le gitmişler.
Evet.
Kimin için geldiniz demişler. Emel demiş Müslü Duran'ın. Aa demişler, siz miydiniz yatan burada?
Hı.
Hepsi e, anlayamıyorlar neden böyle oldu.
Şaşırdılar.
Hı. Le roi Turki, Osman, Ottoman, L'Ottoman.
Osman çok çok adaletli, merhametli.
Biliyorum.
Böyle çok güçlü karakter Osman.
Hı, evet.
Allah'a şükür.
Evet.
Yani ona bakıp biz de ayakta durduk. Yani bu yıkılmadı.
Evet.
<laughs>
Hayır, bu şey sirayet ederdi bütün aileye.
Evet.
Aile birbirine dayanmıştı. Dayanışma içindesiniz.
Evet.
Herkes herkese domino gibi yaslanmış.
Bize evet.
Sizin saadetiniz bile bozulurdu. Allah'tan büyük bir kavga ettiniz. Allah'a güvenilmesi gerektiğini öğrettiniz. Ben onlar bilirler, ben bilmiyorum. Söyledim ben bilmiyorum ama siz bilirsiniz.
Osman bize güç verdi.
O biliyorum, o verdi. Ya öyle arkadaşlarım, canlarım. Çok güzelmiş bura. Ha, bura esiyor da onlar tabii. <laughs> Ulan ne egoistim ya.
Estağfurullah.
Vallahi. Yok ben bencilim ya. Adam uğraşıyor bende. Bir türlü beni yola so- sokamadı. Ulan seni adam edeceğim diye edemiyor. Canımsın. Bu şeyler gitsin bayram telaşaları. Ee, çok güzel planlarımız var, tamam mı?
İnsanlar.
Olacak.
İnşallah.
Şimdi ee, bir sağlık kabini açacağız.
Hı hı.
Güzel açtık, başladık yani. Baş, her şey bitti, başladık.
Hı hı. Ha, çok iyi.
Bir tane e, te- televizyona, televizyon kanalı kuruyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Arkamızda kimler var? En azından iki tane belediye başkanı var.
Hı.
Hmm, çok iyi.
Büyükşehir ve şey.
İnşallah.
Onlar da isteyeceklerdir kendi reklamlarının olmasını.
Hı hı.
Yani az bir ücret karşılığında.
Hı hı.
Hep kitap satmayacağız tabii. Çünkü zaten benim tavrım belli.
Tabii.
Recep Tayyip Erdoğan'a karşıyım.
Tabii.
Çünkü Muhammed doğarken söz verdim. Ben öyle yapacağım dedim.
Canım benim. Canım benim. Ha? Hadi anlat. Emel anlat.
He, yorulmasın biraz da siz anlatın.
Ha? O hep susar. Ben orada hep Emel sus ben konuşacağım derim.
O, o hep içine atar o. <laughs>
Yok ona hep o konuşur benim yanımda. Ben ona sus ben konuşacağım. Sus ben konuşacağım. <laughs> Tamam. Canlarımız onlar bizim canlarımız. Kaç yıl elek eledi. Hadi kafiyorsun felekte felekledi. Neyse. Ve kaldık. Kaç kişi kaldık? Kalburüstü.
Allah'a şükür.
Ya. Çok sınav verildi. Çok. Çok sınav verildi. Bir tohumun yaşama şansı o kadar azdır ki.
Evet.
Yere bir tohum düştü. Her tohum şey açmaz. Dur bakalım bir sağa sola bir sürgüne bakar.
Tabii.
Yani çenekler ayrılır, içinden bir şey çıkar. O sürgün bir bakar sağa sola. İşte felaketler geliyorsa onu biçecektir, götürecektir. Doğmadan ölecektir. Nasıl yaşar biliyor musun? Buğday çıktı, yedi başak, yetmiş başak oldu. Nasıl oldu peki? Dünyanın en büyük ağacının tohumunun, sekoyanın tohumları var ya.
Evet, Kaliforniya'daki ağaç.
Ha. Bu şimdi ağacın boyu iki yüz elli metre. Fakat çok şey düştü, yıldırım düştü. Ağaçlar güdükleşti. Şimdi doksan yüz metre. Ama bıraksan gidiyor yani. Yani yer çekimini dört kere yenmiş bir ağaç.
Çok ilginç bir ağaç.
Newton kanununa göre işte uzaklığın karesiyle uzaklık sayılıyor bu.
Hı hı.
Ters orantılı olduğu için döncü kuvvetiyle falan bu ağaç nasıl yaşıyor o da belli değil. Neyse.
Çok tuhaf bir ağaç.
Ne kadar biliyor musunuz? İncir çekirdeği kadar tohumu.
Sekoya'nın tohumu değil mi?
İşte,
Sekoya ağacının tohumu.
İncir, incir çekirdeği.
Ondan iki yüz elli metrelik ağaç çıkıyor.
<clears throat> Haniflik de öyle. Şimdi Hanifliği bir daha toparlayalım, anlatalım arkadaşlar. Haniflik denen şey, Hazreti İbrahim'in döneminde çocuğunun Kurban Bayramı'nı biliyorsunuz.
Hı hı.
Kestiği, şey kesmeye çalıştığı dönemde çıkmış fakat İsmail Aleyhisselam'a bile geçmemiş. Diğer oğlana geçmemiş. Tamam mı? Toruna, toruna geçmiş.
Yusuf da.
Yusuf'a geçmiş. O da Ali İmran olduğu için.
Evet, Ali İmran.
Sonra unutulmuş. Şimdi peygambere demişler ki Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a hadi yürü demişler. Nereye? Hiç diken bitmeyen, Yüz yıldır su yağmayan bir yere gideceksin.
Böcek bile yaşamıyor.
Evet. Kaktüs bile yok hiç kemirmeye. Gideceksin. O herkes Hanif orada. Herkes. Ya git işine falan yapıyorlar. Tamam, bir ikisi ben gelecektim ama karnım ağrıyor bugünlerde grip oldum falan yaptı. Dört beş kişi en başta karısı terk etti. Adam sen deli misin dedi ya. Git işine ulan dedi. Ulan dedi. Onlar da ulan sert bir kelimedir. Low. Low. Hani mesela hem Allah'a low diyebilirsin. Yani Lord'un kısaltılmış. O Lord gibi. O Lord. Ama aşağılamak istersen low dersin. Ey anlamına geliyor. Tamam mı? Ama ey ulan. Yani kötü bir kelime. Biraz kibar ol. Ülen de ülen.
O lo sanki Kürtler konuşuyor değil mi?
Var.
E, lo derler.
Kürtler konuşuyor
Lo derler.
Lo lo lo.
lo diye.
Kim konuşuyor?
Kürtler.
Ha Kürtler o da ayrı bir şey. Ermenice'de Kürtçe aynı kökten geldikleri bir dönem var onların.
Hmm.
Ee,